Baba, bunların parmak izini alalım mı?
Kime parmak atalım?
Hayır, biz değil.
Neşet mi? Aa, atar atar.
Ben atmadım abi.
Yalan baba, biraz evvel bohçacıları elledi.
Bahçeyi mi belledi?
Öyle değil paşacığım.
Ya nasıl oğlum?
Lafın ucunu kaçırdı.
Ramazan Bey,
Ne?
size gizli bir şey söylemek istiyorum.
Dinliyorum.
Ben dedikoduyu sevmem ama en fazla Binnaz ablamdan şüpheleniyorum.
Ya, buldum! Hırsız Binnaz'mış.
Aa, o ne demek o?
Bana bak, o ne demek? Ne bu söyledi?
Seni utanmaz seni!
Aa, vallahi ben söylemedim.
Ben seni bilmez miyim dedikoducu musibet!
Ah! Ah!
Yapma Selma, ayıp oluyor, ayıp!
Ah! Artık sen çok oldun alçak!
Ay!
Ah! Bana ha?
Kesin gürültüyü, oturun yerinize!